Kayıtta mı?
Evet.
Şöyle bir beş saniye hiç ses çıkarmayalım da şunun sesini iyi yakalasın, güzel sileyim.
Abicim. Şimdi
Şöyle şöyle hani böyle yandan <laughs> göremiyormuş gibi yapıyor. Evet abi.
<laughs> tam aramızda bir şey var. Üniversite tercihleri başladığı şu dönemlerde insanlar okul okumak ya da okumamak, hangi bölümü okuyayım, okumayayım gibi dertlere karmış durumdalar.
Evet abiciğim.
Bunların da çoğunlukla yani bu durumu getiren hissi daha çok anneler babalar insanların üzerine yüklüyor.
Evet.
Bunu görüyoruz kendi hayatımızdan gördük. Şimdi benim sana soracağım şey şu. Senin annen baban ultra zengin miydi de oyun işlerine dalabildin?
Vallahi şu an öyle bir adama öyle bir soru soruyorsun ki bütün Türkiye'yi yanlış yönlendireceğiz ya.
Yani yönlendirme açısından değil.
Vallahi bu...
Hani şu benim de merakım. Oyun diye bir şey daha bakanlıklar bile bilmiyor. Ee, böyle bir şey yapılabilir mi, satılabilir mi? Kimsenin bir fikri yok. Sen böyle bir şey yapacağım diyorsun ve ailen de seni destekliyor.
Evet.
Bu nasıl oluyor?
Anlatayım.
Hı.
Hi, şimdi çok geri gitmemiz gerekiyor. Ta Atari salonunda oyun oynadığımız döneme kadar gitmemiz gerekiyor. Çocukluğumuza kadar gitmemiz gerekiyor bu işlerde. Ondan sonra da bu işin mantalitesini anlatacağım. Şimdi ben çocukken kendimi bilmeye başladığım zamandan beri hep bir şeyler yapmaya uğraşan bir insandım. Anladın mı? Çizim yapıyordum, işte oyun Atari veya kara kutularda gördüğüm oyunların kağıtlara resimlerini çiziyordum. Onları kesiyordum. Kağıdın üzerinde oynatıyordum. Kurşun atıyordum. Onlardan böyle rey atıyordum, <laughs> anladın mı? Çiziyordum. Bunu vurdu diyordum. Orayı karalıyordum falan. Böyle oyun oynuyordum. Aduketi yastık şeklinde yastığı birbirimize atıyorduk. Ondan zıplayan kurtuluyordu. Yastığı yiyen aduketten bir tane yemiş oluyordu gibi gibi.
Hmm.
Yani çok seviyordum oyunları, anladın mı? E, ve bu hep kafamda şöyle bir soru işareti oluşturuyordu benim. Çocuktum, anlayamıyordum muhabbeti ve diyordum ki bunlar nasıl yapılıyor acaba? Hani sonuçta bunları birileri yapıyor. Ama nasıl yapıyorlar? Çünkü o zaman gördüğümüz şey bir mekanik bir şey. Hani bir makine var. Hani bu makineyi insan değil de böyle fabrikasyon bir şey yapıyordur. Hani bu normal bir insanın yapabileceği bir şey değil. Böyle özel bir tesis olmalı. Bir şey olmalı gibi düşünüyorduk. O zamanlarda hakikaten de öyle bir durumda vardı yani. Board'a basıldığı için oyunlar şöyle e, makineler içinde boardlar vardı. Oyunlar bunlardı. Bu boardların üstündeydi.
O yeşil kartlardan bahsediyorsun değil mi?
Evet. Hep böyle araştırıyordum bunu. Benden büyük insanlara soruyordum. Diyordum ki ya bunlar nasıl yapılıyor falan filan diyordum, tamam mı? İnsanlar da diyorlardı ki ya bunu işte özel makinelerle yapılıyor falan filan. Veya bilgisayarda ilk çizimi gördüğümde gene sade insanlara sordum bunu nasıl yapmış olabilirler falan filan dedim. Şöyle bir hikaye anlattılar bana. Çok özel bilgisayarlar var. Normal bilgisayar değil bunlar. O bilgisayarlarla yapılabiliyor.
Hmm.
Hani lab, böyle kafamda da benim şöyle bir şey oluşturdular hayalen. Bir laboratuvar gibi bir yer var. Orada böyle beyaz önlüklü dayılar var. Onlar yapıyorlar. Anladın mı?
<laughs> Shoryuken falan tasarlıyorlar orada.
<laughs> Evet. Evet. Yani öyle düşünüyorsun çocukken, tamam mı? Yani aklın ermiyor çünkü. Bir de insanlar da hiçbir şey bilmiyorlar ya o dönemde. Yani senin sorabildiğin, ulaşabildiğin insanlar da hadi çocuğa cevap vereyim de geçsin gibi düşünüyor.
Evet.
Sonra ben bu araştırmaları derinleştirmeye başladım. Yani bu soruları çoğaltmaya başladım. Çünkü bir şeyin temelinde sadece merak vardır sadece. Merak yoksa bir şey iyi yapma şansın zaten hiç yok. Türkiye'de eksik olan şeylerden biri, bunu da konuşacağız yakın bir zamanda. Merakta bir sıkıntı var. Ben çok meraklıydım bu işlere.
Hı.
Yani merakım vardı, anladın mı? O merak öğrendikçe daha çok böyle bir iştah oluşturdu bende. Oğlum bunun altında ne var acaba? Şunu nasıl yapılmış falan gibi gitti. İlk bilgisayarı aldığımda eve şunu sordum bilgisayarı getiren abiye. Abi oyunlar nasıl yapılıyor ya dedim. O da dedi ki evvela sen bir D O S'u falan öğren, sonra bakarsın oyun yapma işine. Yani bilgisayarda yapılıyor bunların çoğu ama senin önce bir bilgisayar kullanmayı öğrenmen lazım demişti.
Hı.
O zaman işte bu bilgisayar donanım monanım işlerine o zamanlar başladım ben. Bilgisayarımı çünkü benim kasayı ben açıp içindeki parçalara da bakıyordum. Acaba bunlar ne ki falan diyordum.
Hı.
Soruyordum RAM hangisi, ekran kartı hangisi, C P U hangisi. Sonra değiştirmeyi öğrendim onları falan. Hep kendi makinemi kendim topladım bugüne kadar.
E tabii internet, YouTube diye bir şey yok o zaman.
Tabii. İşte modemler, o zamanlar elli altı K modemler falan var. Modeme kod yazma, modemi sabitleme bilmem ne falan.
Hı.
Her şeyi araştırıyordum böyle. Öğrenebildiğim her şeyi öğreniyordum. Oyun yapımıyla alakalı olsun, bilgisayar teknolojiyle alakası olsun. Çünkü diyorum ya, bilgisayar teknolojiyle yapıldığını anladıktan sonra bilgisayara bakışım da değişti.
Hı.
İşte insanların kafasında şöyle şeyler var. Şurada mı okusam, bu bölümü mü bitirsem, böyle mi olsa, şöyle mi olsa gibi şeyler var ya. Aslında bunlar yanlış sorular zaten. Bu sorular tamamen yanlış. Doğrusu şu. Ben ne yapmak istiyorum? Şunu mu yapmak istiyorum, bunu mu yapmak istiyorum, bunu mu yapmak istiyorumu evvela bilmesi lazım adam. Bunları bildin mi? Sen bir kere bunları bildikten sonra ikinci şey de şu. Çılgınlar gibi araştırma yapıyor olman lazım senin. Her kaptığına doğru soruyu sorman, doğru fokusa gelmen gerekiyor. O işi öğrenmen gerekiyor. Yani illa üniversite bitirmek gerekiyor mu? Değil. Üniversite bitirmek faydalı mı? Faydalı. Ama sen gerçekten bu işi yapmak istiyor musun? Yoksa senin kafanda şöyle bir şey var. Oğlum bu işlerde çok para var ha. Bu işe girelim de bir para yapalım mı? Anladın mı?
Genelde öyle.
Öyleysen eğer, yani parayla bir iş yapıyorsan profesyonel olarak o işte çok iyi olamayabilirsin sadece. Ne demek istediğim ama bir yerde tıkanacaksın çünkü. Ya bir yerde atıyorum on bin lira maaş aldığın zaman bakacaksın ki hep on bin lira maaş alıyorsun. Atıyorum kafadan.
Evet.
Diyeceksin ki yeter ya. O an öyle de yapsam on bin lira alıyorum, böyle de yapsam on bin lira alıyorum. Anladın mı?
Evet. Kendini geliştirme motivasyonun kalmayacak belki.
Kalmayacak ama işi seversen eğer senin aldığın paranın falan da bir önemi yok senin için. Anladın mı? Kazandığın para da seni çok tatmin etmiyor. Çünkü parayla yapmıyorsun ki bu işi.
Aynen.
Yani seni tatmin eden şey para değil ki oradaki ana element.
Seni tatmin eden şey senin daha çok bilgili olup daha iyi bir iş yapman seni tatmin ediyor. O zaman da işte bütün kurallar değişiyor. Yani okuma, okuma, araştırma, bir şeyi öğrenme, bunların hepsinden bakış açın senin değişiyor. Onun için bu tarz şunu mu okuyalım abi, bunu mu gidelim abi, şunu mu öğrenelim abiye ne diyorum ben hep? Çalışın çocuklar diyorum. Ben genel olarak bunları aslında o sözcüğün içinde zipliyorum.
Hı hı.
Çok çalışın derken oyun mu yapmak istiyorsun? Abi oyun motorları free oldu. Programların çoğu üniversite eğitim için olanları var.
Eğitim için olanlar.
Free olanları var tonlarca. Al öğren abi. Durma yani. Yani ben seneye üniversite sınavına kazanırsam eğer dört senede okursam ondan sonra da onlara okurken de şunlara bakarımla olacak bir şey değil bu. Sen şimdiden başla. Şimdiden araştırmaya başla, okumaya başla, anladın mı? Yapmaya başla bir yandan.
Hı hı.
Bir bak bakalım sen hangisine yeteneklisin? Onu bir keşfet evvela.
Evet.
Sen hakikaten onu yapmak istiyor musun? Onu bir keşfet evvela. Anladın mı? Ondan sonra yolunu çiz. Zaten su gibi insan yani. Akıp bir şekilde yolunu buluyor hayatta. Sen bir bak bakalım senin kafan en çok neye basıyor abi?
Hı hı.
Hani problem çözmeye yönelik bir kafan mı var? Grafik sanata yönelik bir kafan mı var? Onları bir anla. Sendeki cevheri bir keşfet evvela. Kendini bil evvela.
Evet.
Anladın mı? Ondan sonra ilgili yeri zaten bulacaksındır sen. Hiç önemli değil ne okuduğunda yani.
Bir şey üretmek istiyorsan eğer zaten onun bir şekilde bütün araçlarını bulmaya çalışıyorsun.
Tabii.
Ya ben işte kendime bir tane ne bileyim <laughs> tahtadan tokmak diyesim geliyor şu an nedense. <laughs> Tokmak niye üretelim? Tahtadan, ahşaptan bir bardak yapacağım.
Hı hı.
Bardak yapmak için yani işte neyle ka- kazacağım onu, neyle keseceğim ilk önce, hangi ağaçtan yapacağım gibi şeylere bakıyorsun mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Nasıl zımpara çekeceğim?
Evet, nasıl zımpara yapacağım, sonra nasıl cilalayacağım, bunun içine sıcak su koyabilir miyim? Sonra gidip onun kimyasına bakıyorsun mesela.
Hı hı. Hı hı.
Böyle dallanıyor. Ya aynı şey bu oyun için de geçerli, film için de geçerli.
Tabii.
İşte grafik için, ses için, müzik için, hepsi için geçerli. Mesela oyun yapmak istiyorsanız oyun nasıl yapılır yüz bir videomuzdan.
Hı hı.
Yani en azından başlıkları görebilirsiniz.
Hı hı. Tabii.
Yani oradaki programların sonra tutorial'larına bakıp hepsinin tek tek isimlerini de yazmıştık mesela.
Hı hı.
Oradan bakılıp öğrenilebilir. Ama benim bir de sorduğum şey şu. Ben kendimden örnek vereyim mesela. Grafik tasarım okuyacağım diyorum.
Hı hı.
Çünkü yani üniversiteye gireceğim zaman grafik tasarım okumak istiyorum. Şöyle bir şey oldu. Ortaokulda resim öğretmenim. Aa, bu çocuğun resme kabiliyeti var. Gel bakalım sen resim kursuna gel benim kursuma. Orada bir göster yani neler yapabiliyorsun. Bir gelişecek misin bir bakalım falan dedi.
Hı hı. Hı hı.
Sonra biraz gelişim gösterdim. Resimlerim daha iyiye gitti. Hoca da dedi ki bak dedi, grafik tasarım diye bir meslek var. Ben çok okumak istedim ama sonra okuyamadım. Resim öğretmeni oldum. Bunlar da reklamcı oluyor. Hem geliri iyi. Bir annen gelsin konuşalım dedi.
Hı hı.
Sonra aileme de anlattı. Ailemin de kafasına yattı. Çünkü işte babam da resim yapar. Böyle hani çok amatör kendi kendine yaptığı resimler var falan. Hmm, evet tamam bak ben resim yapıyordum. Bu da güzel resim yapıyor. E şimdi ben resimden para kazanamadım ama para kazanılabiliyormuş falan gibi bir denklem kurup onlar için tamam oldu o.
Hı hı.
Ama senin için nasıl oldu bu?
Babam bu işlerde hakikaten çok open mind bir adam.
Hı.
Bana dedi ki ya Ne yapmak istiyorsun ya hayatta? Yani bir şey yapmak istiyor musun hayatta? Çünkü ben e, serseri gibi takılan bir adamım. Anladın mı? Yani serseri mayın gibiydim yani.
Evet.
Hani atari salonundayım, evde oyun oynuyorum, takılıyorum falan böyle. Hani uzaktan bakınca sanki hiçbir şey yapmayacakmış gibi duruyordum. Anladın mı ne demek istediğimi?
Hı hı.
Haklı olarak o da merak ediyordu. Yani ne yapmak istiyorsun sen falan filan. Hani niye bu kadar oyunlarla mesai harcıyorsun? Halbuki benim kafamda da oyun yapmak var ya.
Evet.
Onun için ekstra mesai harcıyorum oyunlarla ilgili. Ee, ben de dedim ki baba ben oyun yapacağım dedim. Ya babam dedi ki ya Allah Allah hiç böyle bir şey tabii duymamış ya. Dedik yani nasıl yapılıyor oğlum? Senin hiçbir fikrin bile yok yani yapımıyla ilgili. Ben de dedim ki işte zaten hani bunu anlamaya çalışıyorum şu anda. Hani nasıl yapıldığını anlamaya çalışıyorum. Oraya doğru evrileceğim ben. Ben oyun yapım işini öğreneceğim. Bir şekilde bir şekilde bu oyunun nasıl yapıldığını anlamam gerekiyor. Ama o zaman böyle internet falan daha Türkiye'de yeni olduğu için böyle hemen her şeyi anlayamıyorsun internetten.
Hı
Veya insanlara gidip bir şey sorduğun zaman kimse bu konularla uğraşmadığı için doğru cevabı alamıyorsun. Genelde cevapların yüzde doksan dokuzu yanlış.
hı.
Tırmalaya tırmalaya öğreniyorsun. O tırmalaya tırmalaya öğrendiğin süreçte de öğrendiğin şeyi acıyla öğrendiğin için hiçbir şekilde unutmuyorsun ve doğrusunu öğreniyorsun. O kadar çok yanlış yapıyorsun ki doğru yapmayı öğreniyorsun bir yerden sonra, anladın mı? Çünkü insan kafasının öyle garip bir şeyi var sadece.
Hı hı.
Ya diyorum ya sana, ben şimdi baktığım zaman işi parçalıyor kafam diyorum ya. Bunun sebebi işte bu acı çekerek oldu. Yani çünkü o kadar çok şeyle uğraştım ki bu bilgi bir şeyleri öğrenene kadar, öğreninceye kadar her şeyi öğrenmek zorunda kaldım. Dönecek olursak ailevi meseleye, babam çok şaşırdı. Sonra babam da kafasına yer yapmış. Demiş ki ya bu çocuk demek ki gerçekten bu işleri seviyor.
Hı hı.
Mesai harcamak istiyor bundan. Dur ben bunu bir çevremde kendince o da bir araştırma yapmış. Yani bu işleri bilen biri olur mu?
Hı hı.
Ne olur falan diye. Oradan da Abdülkadir abi diye bizim bir abi var. Pederin tanıdığı bir programcı. O demiş ki abi demiş bir bilgisayar öğretelim Kadir'e falan filan. Öyle işte bilgisayarla tanışmış oldum, anladın mı?
Hı.
Yani dosu mosu öğrenince ben sonra eve de e, internet bağlatınca birden zız pencere açılmaya başladı.
<laughs> Evet.
Anladın mı?
Evet.
Öyle oldu. Yani pederin desteği sayesinde oldu. Yani peder çok destek çıktı.
Ama hani bildiğim kadarıyla baban da hani böyle yani bunu söylemek hani konuşmak sen ister misin bilmiyorum da ha.
Yok, esnaf benim babam. Yok yok esnaf. Niye?
Ha böyle çok okumuş işte Saint Joseph bitirip de sonra Galatasaray Üniversitesi'nde bilgisayar okumuş falan değil yani.
Utanacak bir şey. Evet. Değil tabii canım.
Ama ha <laughs> ya evet hayat ha anladım.
Ya onları cebinden çıkartır peder, öyle söyleyeyim sana. <laughs> Yani open mind bir adamdır yani, öyle söyleyeyim.
Yani bu çok güzel bir şey. Ve senin de mesela yani çok serseri tipliydim diyorsun ya.
Hı hı.
Bu güveni verebilmen de güzel. Hani sen de demek ki hani o kadar uğraşıyorsun ama ben oyun yapacağım, oyun yapmak istiyorum dediğinde karşı tarafa lafın geçmiş yani.
Evet. Çünkü neden? Ya şimdi çocuklukla alakalı da bir şey var. Mesela evdeki tüm elektronik eşyaları söktüm ben sadece. Hepsini.
Anladım.
Pederin Zippo çakmağı alırdı mesela peder. Onu da sökerdim. Zippo çakmağı da merak ederdim bu nasıl çalışıyor diye.
Hmm.
Annemin blenderlarını bilmem nelerini, o blenderın motorunu söküp helikopter yapıp acaba uçurabilir miyim diye düşünürdüm. Onun motoruyla pervane yapabilir miyim?
Hmm.
Filan böyle bir kafada bir adamdım ben. Anladın mı?
Sizin şey vardı ya abi, sizi kandırmışlar. Çok acayip bir lab var bizim orada diye.
Evet.
Çünkü bak şöyle düşün. Şöyle bir çocuk düşün. Kartondan helikopter yapıyorum.
Hı hı.
Motor koyuyorum üstüne. Pil koyuyorum. E, switch koyuyorum. Çalıştırıyorum. Pervane dönüyor.
Hı hı.
Böyle sallanıyor falan filan. Dengesiz. Ya diyorum ki acaba ne yapmam lazım bunu uçurmam için diye düşünen bir adamım.
Hmm.
Bunu mahallede falan gösteriyorum. E şimdi böylece ne oluyor? Ama çok küçüğüm bunları yaparken ben.
Evet.
O zaman insanlar da senden büyük olan insanlar da seninle dalga geçiyorlar bir yerde.
Hı hı.
Bir gün arkadaşlar geldi bana dediler ki ya biz işte bir oluşum kurduk. Bögek diye. Bu K'si de sensin. Kadir bunun K'si. İşte bizim onlar liseye gidiyorlar, ben orta bire gidiyorum.
Hmm. Of.
Ee, dediler ki işte bizim laboratuvar verdiler bize lisedeyken. Biz bu laboratuvarda çalışmalar yapıyoruz. Sen de çok akıllısın. <laughs> Seni de bu laboratuvara alacağız ama gece gidebiliyoruz. Tamam mı? Gece ikide camdan bak, çıkacağız, laboratuvara gideceğiz, dörtte geri döneceğiz. Tamam dedim ben de. Yatıyorum şimdi evde. Annem de kalkıyorum arada bir camdan bakıyorum.
Hmm.
Tekrar geliyorum. Gel- geliyorum falan filan. Kimse gitmiyor. Ertesi gün oluyor. Diyorlar ki neredesin oğlum? Seni bekledik bekledik gelmeyince gittik. Meğerse kafa yapıyorlarmış. Ben de o zaman Yakup, Yakup'a anlattım bu işi. Dedim ki böyle böyle bir şey var. Biz burada dedim bir şeyler deneyebiliriz. En azından laboratuvar var.
Hmm.
Hani bir şeyler öğreniriz falan gibi düşünüyorum. Çocuk aklı işte. Onunla böyle denizaltılar bilmem ne tasarımları yapıyoruz. Bilmem ne böyle bir ton tasarım çizimler falan yapıyoruz. Hani diyoruz ki bunları deneyelim diyoruz biz, tamam mı? Bak öyle bir kafadaydım çocukken de, anladın mı?
Hmm. Evet, ne kadar güzel.
Yani bu belki de aileme de farklı bir şekilde. Ben şimdi onların bana nasıl baktığını bilemem o çocuk olduğum için.
E tabii. Hı hı.
Ama sürekli böyle deney yapan birisiydim yani, anladın mı?
Anladım. Evet tabii onlar da bunu görünce hani ya bu çocuk zaten sürekli bunlarla ilgileniyordu.
Evet.
E şimdi bunu yapacağım diyorsa evet yapabilir deyip bir deneme atışı yapmışlar yani bilgisayar alarak.
Tabii. Tabii aynen. Aynen aynen.
Yani böylece işte senin de yani aslında seyircilerimiz anlasın hani bu durumu sen nasıl ikna ettin? Hani oyun diye bir şey bilemeyecekleri bir zamanda.
Tabii tabii.
Hani yapımından ha bir de <laughs> yani evet zaten anneler babalar genelde oyun oynanmasını sevmez.
Ve peder de hiç sevmez. Peder hiç sevmez yani. <clears throat> Evet ya boş iş gibi gelir ya ebeveynlere, yani boş iş ne yapıyorsunuz?
Uğur abinin Hı, evet.
Ama ben işte oyun oynarken bile hep yapma kafasında olduğum için, anladın mı?
Hı hı.
Hani oradan bir ikna ettim babamı.
Evet.
Bir de dediğim gibi babam böyle şey bir adam, keskin zekalı bir adam.
Hı.
Sen bir şey söylediğinde onun altını doldurduğunda yani seni gerçekten dinliyor, anladın mı?
Hı.
Çünkü şunu biliyor. Bir insan istemediği bir işte başarılı olamaz ve o işi yapamaz abi. İstemediği, kahren yapılan işten bir başarı gelmez. Bunu bildiği için de, hayat tecrübesi olduğu için de diyor ki bari bu adam bunu istiyorsa ben destekleyeyim ki yaptığı işi güzel yapsın.
Hı hı.
Öğrensin en azından diyor.
Yani bu ilişkiniz çok güzel gerçekten. Yani hem senin babanla, babanın seninle. Sen açık yüreklilikle böyle bir şey söyleyebilmişsin.
Tabii.
Mesela yani benim şöyle bir şey hatırlıyorum. Uğur abinin de hatta Game Boy'da olmuş.
Hı hı.
Game Boy oynarken böyle şeyin altında, yorganın altında babası gelince eli ayağına dolaşmış falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Benim de işte böyle Beyblade oynuyorum mesela <laughs> o zaman. Böyle yatağın içine koymuşum. Sabahın köründe yedide uyanmışım. Görmesinler oynadığımı diye. Ondan sonra babam geliyor arkadan böyle.
Hı hı.
<laughs> diye gözünü kapatıyorsun.
Evet.
Hani böyle çok ilgilendiğin ve çok sevdiğin bir şeyle bile e, ilgilenmeni işte kötü görebiliyor aileler mesela.
Evet.
Ama sen de öyle olmamış. Hani evde oynamışsın, dışarıda oynamışsın. Sonra babana demişsin ki ben bunu yapacağım. O da tamam demiş.
Evet.
Yani bu çok hoş bir şey. Hani herkes de böyle yapsa aslında gerçekten.
Tabii.
Yani bu özgüvene sahip olmak herkes için mümkün olmuyor belki ama hani bir şekilde bunu e, daha önceden böyle bir şey yaptığı yapsa, e, böyle bir sonuca varacağını bilse belki de yapacak insanlar.
Hı hı.
Onun için hani zaten böyle bir video çekelim dedim.
Ya bu bak bu oyun işiyle alakalı değil sadece. Yani herkes oyun yapmak zorunda değil.
Hı
Ya çok basit bir şey olabilir bu. Mesela marangozluk olabilir.
hı.
Su tesisatçıları da dahi olabilir. Ya yaptığın işi severek yapıp en iyi şekilde yapmaya çalışacaksın abi hayatta. Yani o herhangi bir iş olabilir bu iş, anladın mı? Ne demek istediğimi? Hiç önemli değil.
Evet evet.
Ne iş olduğunun hiçbir esprisi yok abi.
Aynen.
Ve insanlarda şöyle bir şey var. Şimdi işlerde de sınıflar var, insanlar üzerinde de var. Mesela geçen gün e, babamla çok enteresan bir şey konuştuk. Gezerken babam birini gösterdi. İşte belediyenin çöp hizmetlerinde çalışan bir memur, bir işçi.
Hı hı.
Babam dedi ki bu adama her gün selam veriyorum dedi. Çünkü dedi o kadar güzel temizliyor ki. Yani dikkat ediyorum. Adam böyle rüzgardan bir yere bir çöp savrulduğu zaman gidip onu alıp tekrardan arkasına geçip tekrardan alıyor ve şey yapıyor.
Hı hı.
Ve adam hiç sektirmiyor abi. İşini çok güzel yapıyor. Ben de takip ettim bir iki kere. Ya dedim ne kadar güzel bir şey. Bak adam işini yaptığı işi hani insanlar şey yaparlar. Aa, çöp toplama falan gibi görürler ya.
Hı hı.
Ne kadar güzel bir şey.
Evet.
Her seferinde gidiyorum. İşte günaydın, selamünaleyküm neyse.
Hı hı.
Adamla muhabbet ediyorum. Eline sağlık diyorum.
Evet.
Değil mi? Onu da onore ediyorum yani.
Ne güzel. Evet.
Çünkü gerçekten hayat böyle. Yani hep insanlar şöyle düşünüyorlar. Sen kendin yaptığın işi güzel yapmadığın sürece bu herhangi bir iş olabilir.
Hı hı.
Yapmadığın sürece hiçbir şey olmayacak abi bizden.
Evet.
Anladın mı? Onun için senin sevdiğin işi yapman lazım. Abi benim imkanım yoktu. Ben bunu yapamadım. Şu anda şöyle oldu. Buna da şöyle bir şey söyleyeyim. Hiçbir zaman geç değildir abi. Şöyle olur senin için. Daha çok çalışman gerekir.
Evet.
Anladın mı? Bir şeylere geç kaldıysan eğer, bunu hissediyorsan şöyle demen gerekiyor senin o zaman.
Hı hı.
Abi benim daha çok çalışmam gerekiyor şu anda ve iki sene içinde şuraya gelmem gerekiyor ve bu işlerden kurtulmam gerekiyor demen lazım. Yani her zaman bir çözüm var. Senin gerçekten sevdiğin işini yapabilmen için.
Hı hı.
Onun için şey yok. E, kafalarında bariyer koymasın insanlar hiçbir şey için. Şunu ben okumadım kesinlikle bu olmayacağım veya bunu okudum kesinlikle bu olacağım. Öyle bir durum yok.
Yok.
Sen gerçekten efor edip çalışman gerekiyor. Her zaman çıtayı en yükseğe koyman gerekiyor. Oraya gelemesen bile, anladın mı? Gelemek.
Hı hı.
Çünkü bazı şeylerde Allah vergisi sadece. Çalışmayla olmuyor abi.
Evet.
Sen en yükseğine koy her zaman. Dünyanın en iyisi kimmiş bu işte? Sen ona rakip ol.
Hı hı.
Ve oraya doğru gitmeye çalış. Hatta onu geçmeye çalış. Nereye kadar gidersen, yolculuğun nereye kadar giderse. Belki sen onu bir gün geçeceksin. Belki geçemeyeceksin ama en azından şöyle bir şey olacak sende. Sen yaptığın işi çok iyi yapacaksın abi.
Evet.
Sana bir iş verildiği zaman veya sen bir işi ele aldığın zaman onu en iyi şekilde yapacaksın her zaman. Onun için insanlar yaptıkları işte abi ben bunu nasıl yapabilirim, şuna mı bakayım, buna mı bakayım yerine YouTube diye bir şey var abi. Ya yazıyorsun, Şu nedir diyorsun, direkt çıkıyor abi.
Hı
Birine bir şey sorma devri de bitti abi. Google diye bir şey var. Yazıyorsun direkt çıkıyor abi. Şu şu teknikle yapılıyor ya. Programlar var, her şey var. Hani akın gidin öğrenmeye başlayın abi. Sorma işinden çıkın artık.
Evet.
Anladın mı? Şunu mu yapayım? Abi direkt yapayım mı deme bile ya. Sen o an onu araştırıyor, doğru işi buluyor ve başlamış olman gerekiyor bu soruya gelene kadar senin. Anladın mı? Ona baksınlar. Yani enerjilerini boşa boşa harcamasınlar.
Evet.
Çalışmaya başlasınlar bir an önce.
Yani onu deneyip yapabilecek mi, yapabil-, yapamayacak mı? Onu görmek lazım.
Tabii bu deneme de beş dakika değil yalnız zaten.
E tabii.
Yani bayağı bir vakit yaksın üzerine.
Hı hı. Yani ben işte mesela güzel sanatlara gireceğim diye Marmara'da yetenek sınavlarının arasında yüksek bir seviyede yani çok gerçekçi resim istiyorlar. E ben ilk çizdiğim resimlerde ton bile atmıyordum, atamıyordum yani.
Hı hı hı.
E şimdi o resimlerime bakarak cık, ben inanın yani hiçbir zaman kazanamam demem lazımdı.
Tabii.
Ama öyle olmadı ve normalde hani lisede bütün lise boyunca resim eğitimi almış kişilere karşı yarışıyorsun orada.
Hı hı.
E ben işte lise bittikten sonra yazın işte bir sekiz ay boyunca böyle bir sonraki seneye kadar e, resim kursuna gittim. E, günde on saat bazen resim çizdim son iki üç ay boyunca. E, öyle olunca hani biraz önce dedin ya belki senin daha çok ka- çalışman gerekiyor.
Evet.
Daha çok zorlanıyorsun. Aynen öyle oldu mesela bana. Adam zaten dört yıl boyunca çizmiş.
Evet.
Hani ne kursa gidiyor ne bir şeye gidiyor. Liseden çıktıktan sonra bir dahaki Eylül'de gidiyor bir sınava giriyor. Giriyor mesela üniversiteye. Sıralamada yüksek bile giriyor bir de.
Evet.
Yani bizde öyle olmadı. Ama oldu. Yani sonuçta olmayacak diye bir şey yok.
Evet. Tabii olmayacak diye bir şey yok.
Bunu görmüş olduk. Yani ben kendimden gördüm, senden gördüm, Ömer'den gördüm. Yani sınıftaki başka arkadaşlarımdan gördüm. Yani siz de istediğinizi gerçekten yapabilirsiniz.
Tabii.
Yani bunun önünde sadece çalışmak var.
Evet, o kadar.
Ve yani şöyle bir şey. Çalışıp yapamayacağını görmek de çok önemli.
Tabii.
Yani çalış çalış. Ha, bu demek ki benden olmuyormuş. Ben mesela şimdi istediğim kadar çalışayım fizik profesörü olamam. Yani kafam basmıyor ona.
Hı hı.
O kadar matematik yapamıyorum. Zaten anlayamıyorum o kadarını yani.
Evet. Hı hı.
E öyle olunca diyorsun ki tamam ben bunu yapamam. Bu da önemli bir şey yani.
Evet. Çalışacaklar abi.
Diyelim ve ha, çalışın diyelim.
Çalış. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Ve bitirelim programımızı.
Evet.
İnşallah böyle bir rehber videosu gibi olmuştur.
Evet. İnşallah. İnşallah bir fayda vermiştir çocuklara.
Evet. Siz de bu tercih döneminde e, istediğiniz okulları, nerede okumak istediğinizi ve nelerle ilgilendiğinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Çünkü mesela geçen de bir tane videomuzun altında Bahçeşehir Üniversitesi'nin oyun bölümüyle alakalı bir tartışma oldu uzunca.
Hı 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 hı.
Ve o tartışmanın içinde çok önemli bilgiler verildi. E, o bilgilerden yararlanarak da sınava girenler arkadaşlar falan oldu.
Hı hı.
Yani böyle faydaları oluyor buranın. Bir forum gibi aşağısı kayıtlı kalıyor bir de.
Hı hı. Hı hı.
Arandığı zaman da tekrardan bulunabiliyor.
Hı hı.
Onun için yorumlarınızı bekliyoruz.
Bahçeşehir Üniversitesi reklam aldık.
Yok.
Yok.
Alalım.
Yetkili, yetkililerinden o zaman şu anda reklam bekliyoruz.
Bahçeşehir Üniversitesi sponsorluğunda diye bir dahaki videoya artık burada. Tam böyle yazılırken tekrar silersin Ömer.
Yok yok. Tam yazıyormuş gibi yapıp yazmayacağım. Araya elli lira sıkıştıracağım.
<laughs> O zaman beğeniler, katıllar, yorumlar sizde. Ee, görüşmek üzere.